Bugün bir güzel kadın tanıdım. Masal kitaplarından çıkmış gibiydi. Yalnız kendini özgür sanıyor. Altın kafeste yaşayan tutsağı gördüm. Şendi, mutluydu, güzeldi gülüşü. Kahkahaların ardındaki çığlığı gördüm. Konuştuk bir süre, masaldı sözleri. Arkasında gizlenen acıyı gördüm. Gözlerine baktım, canlıydı sanki. Derinlerde gizlenen nefreti gördüm. Belliydi çok büyük kederi vardı. Düşüncelerindeki hasreti gördüm. Derdini sordum, anlattı bir bir. Ama dedi, kalsın bu aramızda sır. Gel dedi sen kalbime bir gir. Girdim de ortasında özlemi gördüm. Yaşadıkları hayatın ne başı ne sonu. Yaradan yazmış ona, çizmiş bu yolu. Bitecek bir gün elbet, gelecek sonu. Beklemekten tükenmiş umudu gördüm. Güzeldi, özeldi, peri gibiydi. Hayata küsmüş ölü gibiydi. Nefes verdim canlandı, diri gibiydi. Kırılmış kanadı, kolları gördüm.
Sanma ki böyle gider, dönmez bu devran. Ben agah olmuşum, sana, sana çok hayran. Dayan biraz, olacak zaman sana derman. Ayrılırken duyduğu hisleri gördüm. Ayrılırken duyduğu hisleri gördüm, hisleri gördüm. Şiir Agah Sönmez.
Bir kadın tanıdım, çok ağlıyordu. Gözünden sel gibi yaş akıyordu. Teselli verecek dost arıyordu. Evinden ayrılmış bir hali vardı. Bir kadın tanıdım, çok ağlıyordu. Gözünden sel gibi yaş akıyordu. Teselli verecek dost arıyordu. Evinden ayrılmış bir hali vardı. Yaralı kalbini benden gizledi. Yalvardım, yakardım, bir sır vermedi. Acıdım haline, elim değmedi. İşinden ayrılmış bir hali vardı. Acıdım haline, elim değmedi. İşinden ayrılmış bir hali vardı.